Tekrardan yeni bir aracımızı aldık. Onu da getirdik. Sağ olsun Mustafa abiyle İslam abimiz elinden gelenin fazlasını yaptı. Gerçekten de çok güzel bir projeye imza attılar. Tekrardan herkesin eline koluna sağlık diyorum.
Girls with their nails done. I think the girls with their nails done. Girls with their nails done. Girls with their nails done. I think the girls with their nails done. Girls with their nails done. I think the girls with their nails done.
Merhaba arkadaşlar, aracımız bitti. Recep abimiz ne diyeceğim?
Sağ olsun.
Bu arabayı gördüm. Duygularını anlat bize sadece.
Ya duygularım, biz Aksoy Tuning'i yeni tanımıyoruz.
Herkes duygularını bekliyor.
Daha önce de ben arabalarımı buraya getirdim, yaptırdım. Tekrardan yeni bir aracımızı aldık. Onu da getirdik. Sağ olsun Mustafa abiyle İslam abimiz elinden gelenin fazlasını yaptı. Gerçekten de çok güzel bir projeye imza attılar. Tekrardan herkesin eline koluna sağlık diyorum.
Evet fıstık, nasıl araba? Beğendin mi?
Elinize sağlık, çok güzel olmuş.
Beğendin mi sen arabayı?
Bu kadar mı?
Daha önce gördün mü böyle bir araba hiç?
Hayır, muadil olduğunu düşünmüyorum.
Bence de şu anda dolu dolu en güzel araba diyebiliriz. Mustafa sen?
Evet. Doğru abi maşallah.
Var ama bu kadar değil. Güzel, kibar,
Ya biz
Yani abi biz de müşterimize bağlı olarak her gün geçen gün üstüne koyuyoruz yani.
sade. Değişik değişik, evet.
zaten ilk arabayı alıp geldiğimizde kendisiyle görüştük zaten.
Ekliyoruz yani.
Nasıl bir şey yaparız ederiz diye. Sonra dedik ki abi bütün top sende, nasıl istiyorsan öyle yap. Arada yine hiç gelmedim zaten bir ay boyunca. Bir kere beni zorla getirtti. Gel abi gel abi gel abi dedi. Gelmeyeceğim dedim abi. Yok dedi, bir gel dedi, bir çay kahve içelim dedi.
Normalde hiçbir şey çağırmaz. Finalde gör diye
Doğrudur.
Kanım kaynadı.
Doğrudur.
dayanamadı yani arabayı göster.
Şey yaptım ona, dedim ki MTV'ye zam gelmiş, bizim yaptığımız işte 300-600 oldu, haberin olsun.
Doğrudur.
He? Yani
Sonra geldik bir çayımızı içtik. İşte daha tam tamamlanmamıştı. Ondan sonra dedim abi top sende, teslimat günü görüşürüz diye geldik işte. Sağ olsun tekrardan.
Bizi nereden gördü falan demiyorum, zaten daha önceden biliyordu.
Yok, ben daha önceden de geldim. Tabii ki sosyal medyadan da bakıyoruz ama biz daha önceden geldiğimiz için hiç şey yapmadık.
Eski müşterisi, evet.
Direkt zaten buraya geldik.
O videolar mesela bu arabayı almayı nereden düşündün?
Bu arabayı almayı nereden düşündüm? Benim bir kardeşim vardı. Mustafa abi gördü. Bizim onunla bir niyetimiz vardı. Alalım alalım diye. Sonra bir gün baktık internetten. Dedim hadi gidelim diye. Zaten geldik. Akşam 4'te geldik. Konuştuk.
Ha.
Sabah gittim. Aldım getirdim hemen zaten.
Arabayı almadan randevu aldı, hatırlıyorsun değil mi?
Evet aynen.
Aynen.
Arabayı
Hatta
Araba alma.
almadan randevu aldı geldi.
İzmir'de arabayı aldıktan sonra dedi bana alo de hemen parçalarını falan hemen boyamaya göndereyim dedi.
Koyayım. Evet.
Öyle yaptık zaten.
Aynen doğru.
Öyle güzel oldu. Valla çok güzel bir projeye imza attınız.
Abi Allah güle...
Çok teşekkür ediyorum. Elinizden gelenin fazlasını yaptınız.
Abi Allah kaza bela vermesin, güle güle kullan.
Ne demek?
Kendine iyi bak ama daha biz demedik.
Aksoy Tuning'de kalın, hoşça kalın diyoruz. Kendinize iyi bakın diyoruz.
Fıstığın bir şey alalım, bir görüş alalım şöyle.
Aksoy Tuning'i takip edin.
Aa, bravo.
<laughs>
O kadar.